Etkinliğimize hoş geldiniz öncelikle. Nasıl buldunuz?
Ya gayet çok keyifli bir etkinlikti. Ee, son senem olduğu için benim bu yıl biraz da duygusaldı. Güzeldi ama çok keyifliydi bence.
Peki favoriniz kimdi?
Yani ya bu çok şey bir soru ama ben Alkım Hoca'yı çok seviyorum. O yüzden Alkım Hoca'nın sunumu çok güzeldi.
Peki kulüp hakkında söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ya bu kulübü çok seviyorum. O samimiyet, ya bu etkinliğin düzenlenmesi çok uğraş alan bir şey ki ben de birinci sınıfken görev almıştım. Gerçekten ellerine sağlık diyorum kulüp etkinlik, yani kulüp üyelerinin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür. Merhabalar, etkinliğimize hoş geldiniz. Bizi nereden duydunuz, nasıl geldiniz?
Kardeşimden, yani senden öğrendim.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Gayet güzel bir etkinlikti. Kendimizi sorguladık. Çok bilgili, faydalı bilgiler öğrendik. Bir ruhsal hesaplaşma oldu diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yanımızda salon içi ekipten Fatih var. Fatih, hazırlık sürecinde ne yaptığını bize anlatır mısın?
Öncelikle merhabalar. Hazırlık sürecinde duyuru ekibindeydim. Duyurdum.
Duyurdun.
Bu arkadaki fotoğrafları, sergiyi çıkarttım.
Sergi.
Salon içinde de biletlere baktım. Maskeleri takmalarını rica ettim. Bütün ekip arkadaşlarıma emekleri için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.
Biz teşekkür ediyoruz. Yanımızda İ U P K Store Başkanı Furkan Yanarateş var. İ U P K mikrofonlarına söylemek istediğiniz bir şey.
Arkadaşlar, ürünlerimiz burada. Lütfen bize destek olmak için bu masaya bekliyorum herkesi.
Merhabalar, etkinliğimize hoş geldiniz. Ee, bize nereden ulaştınız, nasıl geldiniz?
Okul gruplarında paylaşıldı. Bu vesileyle burada bulunduk.
Okul WhatsApp gruplarında paylaşıldı.
Peki nasıl buldunuz? İlk gelişiniz mi, bir daha gelir misiniz?
Bir daha geliriz ilk gelişimizde. Güzel bulduk, yeterli.
Bildiğimiz şeyler de konuşuldu, bilmediğimiz şeyler de ama ben gayet yeterli buldum. Hani daha çok araştırabileceğim şeyleri görmüş oldum. Bir daha gelirim. İlk defa gelmiştim.
Teşekkür ederiz katılımınız için.
Ama ilk yani.
İnsan ol.
Tamam hadi hadi sinirlenme.
Merhabalar, etkinliğimize hoş geldiniz. Nasıl buldunuz içeriği? Konferans nasıldı?
Konferansı çok beğendim. İlk olarak şu an ilk oturumdayız zaten ve hocamız çok iyi anlattı. Ayrıca konu zaten çok güncel, çok ilgi çekici. Nefes <laughs> kesici bir şey.
Tamam, gel devam et, gel. İ U P K mikrofonlarına son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Başarılarının devamını diliyorum. Çok eğlenceli. Harika. <laughs> Hadi gelsin.
Şovmen, bu kız bir şovmen arkadaşlar. Merhabalar, öncelikle etkinliğimize hoş geldiniz. Bizi nasıl buldunuz, nereden geldiniz?
Ben Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi'nden geliyorum. Ee, sosyal medya hesaplarını takip ediyordum, oradan buldum. Etkinlik şu an gayet başarılı gidiyor. Bence çok verimli bir etkinlik. Hazırladığınız için teşekkür ederiz.
Peki ilk katılımınız mı, bir daha gelmeyi düşünür müsünüz?
Ee, ilk kez katılıyorum böyle bir etkinliğe. Devamını güzel bulursam daha da katılırım.
Peki teşekkür ederiz röportaj için de, iyi dinlemeler diliyorum. Şimdi kulübümüzün başkanı Buse Bozdağ ile beraberiz. Sürece nasıl hazırlandık, açıklayabilir misiniz?
Ee, aslında biz Psikotalks'a hazırlanmayı birinci dönemin sonunda başladık. Yani aslında üç dört aylık bir emeğin ve çalışmanın sonucu çıktı bu. Ee, genel olarak büyük etkinlik ekibimizi kurduktan sonra ekiplere bölündük ve hoca araştırmalarıyla başladık.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz etkinliğimize. Bizi nereden buldunuz, nasıl geldiniz?
Hoş bulduk. Ben e, koridorlara asılan afişlerde gördüm etkinliğin e, duyurusunu. Oradan ta- tarihi takip ederek geldim bugün. Çok verimliydi benim için.
Peki nasıldı, beğendiniz mi? Favoriniz kimdi?
E, benim Alkım Hoca ile zaten birkaç soruyu konuşmam gerekiyor. Onu dikkatle dinledim. Nöropsikoloji üzerine birkaç şey soracağım. Çok e, ufuk açıcı çalışmalar oluyor zaten burada. Bölüm dışından geldiğim için benim için ayrı bir ilgi odağı oluyor benim psikoloji bölümü. Çok güzel, eğlenerek geçti. Sağ olun.
Peki etkinliklerimize ilk gelişiniz mi? Bir daha gelmeyi düşünür müsünüz?
Tabii düşünürüm. Bundan öncesi, seneler öncesinde de Navi Salvia etkinlikleri vardı. Onlara da katılıyordum. Bölümü genel olarak çok beğeniyorum zaten.
Peki çok teşekkür ederiz katıldığınız için de röportaj için. Şu anda yanımızda Sosyal Sorumluluk Çalışma Ekibi'nin başkanı Şevval Kemaneci var. <laughs> Bilmiyormuşum gibi ben de bu ekiptenim aslında. Ee, sürece nasıl hazırlandığını sormak istiyorum sana.
Sosyal sorumluluk olarak biz şu an işte Patitalks, e, Patitalks köşesini yaptık. Bu gördüğünüz fotoğrafları katılımcılarımızdan istedik ve sergi yaptık. Onun dışında mama kumbarası hazırladık ve duvarlara yazılar, perdeler, yani katılımcılarımızın bizimle paylaşmak istediği şeyler, yani fark etmemiz gereken bir şeyler var adı altında. Bunları çok heyecanlı. <laughs> O şekilde çok heyecanlıyız şu an. Galiba heyecandan tıkandım. Böyle.
Peki teşekkür ediyoruz. Son kez peki U P K mikrofonlarına söylemek istediğiniz bir şey alalım.
İ P K'yı, ekibi, katılımcı, herkesi çok seviyorum. Bugün çok güzel bir etkinlik olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür. Merhabalar, hoş geldiniz etkinliğimize. Bizi nereden duydunuz etkinliğimize, nasıl ulaştınız?
Ben Edebiyat Fakültesi Antropoloji Bölümü mezunuyum. Bütün etkinliklerinize katılıyordum o zaman da zaten. Takip ediyorum yani devamlı sizi okuldayken de.
Peki bu katıldığınız ilk etkinlik değil o zaman. Alışıksınız gelmeye yani etkinliklerimize.
Evet, alışığım çünkü psikoloji benim çok sevdiğim bir konuydu. Yani hep psikoloji okumak isterdim. Bu şekilde işte <laughs> onu tamamlıyorum diye.
Aynen. Tekrar hoş geldiniz o zaman. Etkinlikten sonra tekrar konuşalım. Nasıl buldunuz bir soralım size.
Tamam, oldu, memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyoruz. Yanımızda şu anda medya ekibinden İlker Çalışkan var. E, sürece nasıl hazırlandınız? Bize açıklar mısınız?
Bir fotoğraf makinesi bularak hazırlandım.
Peki sonra ne yaptınız? <laughs> Evet, hepimizi çekiyor gerçekten.
Herkesi fotoğrafladım.
Peki U P K mikrofonlarına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hadi parti yapalım.
Parti. Parti zamanı. Şu an yanımızda destek ekibinden Kerem Birgül var. Sürece nasıl hazırlandınız? Psikotalks için neler yaptınız?
Ben öncelikle kendim aslında story ekibindenim. Onun için tasarımları Onun için tasarımları destekte bulundum.
Biraz kısa.
Birkaç da böyle etraftaki şeyleri düzenleme yaptım. Bu kadar şu anda.
Çok kısa oldu.
<laughs> Yaptığımız bir şey yok.
Çocuk çalıştı arkadaşlar, çalıştı.
Çalıştık, Yaptık, tabii.
Merhabalar, etkinliğimize hoş geldiniz. Nasıl buldunuz?
E, güzeldi, çok faydalı buldum. Alkışlarını çok beğendim özellikle. Diğer etkinliklerde de umarım görürüz. Güzel etkinliklerde görüşmek üzere.
Çok güzel, bilgilendiriciydi. Psikoloji açısından da her türlü ekole giren, bilgi verici. Bu açıdan da değerliydi. Ben şahsen bu okulda olmama rağmen ekibin bir parçası olmadığıma da pişman oldum. Herkesi bekliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Merhabalar, öncelikle etkinliğimize hoş geldiniz. Bizi nereden buldunuz, nasıl geldiniz?
Sosyal medya üzerinden buldum. Normal geldim.
<laughs> Peki nasıl buldunuz etkinliği? Memnun kaldınız mı? Düşünceleriniz neler?
Etkinlikten memnun kaldım. Keşke daha uzun olsaydı. Daha fazla vakit olsaydı. Biraz daha interaktif olabilirdi. Salonun büyüklüğü sebebiyle sanırım.
Aynen.
Onun dışında bence gayet başarılıydı.
Peki en çok kimin konuşmasını beğendiniz? Favoriniz kimdi?
Favorim bar psikoloğuydu.
<laughs> Bu ilk gelişiniz mi? Bir daha gelmeyi düşünür müsünüz?
Bu ilk gelişim. Bir daha gelirim herhalde.
Peki çok teşekkür ederiz. Merhabalar. Etkinliğin hazırlık sürecinde hangi aşamadaydın? Nasıl geçti?
Ee, ben öncelikle afiş ve tasarım ekibinde yer aldım. Umut direkt çizmediği için Psikotalks bana kaldı. Ee, nasıl geçti? Yani zorlu, <laughs> biraz gecemeli.
Kanka niye şikayet ediyorsun? Olmadı bu.
Hayır, hayır. Doğru mu söylemem lazım her zaman?
Tamam, dürüst ol.
Aşırı zorlandığım zamanlar oldu ama eğlenceliydi.
İçinden geldiği gibi. Bazen ben de çok zorlandım gerçekten.
<laughs>
Yaşadığımız zorlukları anlatmıyoruz ama çünkü keyifli ve unutuyoruz. Cümleyi kuramadım.
Aşırı eğlenceliydi. Bomba gibi hazırlandık.
Çok eğlendik.
Çok eğlendik.
Sırada psikoloji günleri var.
Onda da yer alacağız. En iyi ekipte.
Yarın mesai başlıyor.
Salon iş ekibinde yer aldım. Mikrofon tutma görevi bendeydi ama kimse soru almadığı için gerek duymadık mikrofona. Kapıdaydım iki saat.
Çünkü hocalarımız çok yeterli ve yerinde konuştular. Soruya ihtiyacımız olmadı.
Kısaca harika bir etkinlik oldu.
Süperdi.
Sonuna kadar eğlendik diyebilirim. <laughs>
Şimdi yanımda içerik ekibinin başkanı Elif Sükyen var. Sürece nasıl hazırlandınız Elif?
Öncelikle bu süreç bizim için çok eğlenceli ve aynı zamanda yorucu bir yoğunlukta geçti. Ama bu yoruculuk sevdiğimiz insanlarla beraber olduğu için çok güzel üstesinden geliyoruz ve gayet de damakta çok tatlı bir his bırakıyor. Bu yüzden benim için çok eğlenceliydi ve çok mutluyum. Aynı şekilde ekip arkadaşlarımın yardımcılığı olsun, hep beraber bir işlerin üstesinden, üstesinden gelmeye çalışmamız olsun. Gerçekten de umut verici olduğunu söylemeliyim. Bu bağlamda hem ekip arkadaşlarıma hem de yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Benim için unutulmaz bir deneyimdi.
Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Store'da neler dönüyor? Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar ürünlerimize biraz yakından bakabilirsiniz.
Çekelim.
Ler.
Anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ee, burada arkadaşımızın kendi el emeğiyle yaptığı kitap tutacağı var.
El emeği. Burada önemli bir katkı sağlıyor.
Detay. Önemli detay. Rozetlerimiz var, bardak altlıklarımız var, stickerlarımız var.
Etkinliğimize ilk katılımınız mı? Bir daha katılır mısınız?
Etkinliğe ilk gelişim benim. Oldukça etkili bir iletişim vardı burada. Tabii ki de takip edeceğim. Eğer bir daha olursa bir daha katılacağım kesinlikle. Devamını bekliyoruz yani.
Peki çok teşekkür ederiz.
Diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz etkinliğimize. Nereden buldunuz bizi? Nereden duydunuz?
Merhaba, arkadaşım İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünde okuyor. Oradan duydum etkinliğinizi. Onun aracılığıyla geldim.
Peki bu katıldığınız ilk etkinlik mi?
Evet, ilk etkinliğim.
Peki İ P K mikrofonlarını söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bence çok böyle etkinlikler bu şekilde devam etmeli. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden lütfen devam etsin etkinlikleriniz.
Tamam, o zaman e, oturum sonunda tekrar görüşelim ve fikirlerinizi bir daha alalım. İyi dinlemeler diliyoruz.
Merhabalar, öncelikle etkinliğimize hoş geldiniz. Nereden öğrendiniz bu etkinliği?
Merhabalar, Instagram hesabından İstanbul Üniversitesi Psikoloji Kulübü'nü takip ediyordum. Zoom toplantıları vardı, onlara da katılıyordum. Hepsi çok yararlı bizim için. Oradan öğrendim, oradan katıldım. İyi ki de gelmişim, mutluyum şu an.
Ee, Ben de Instagram sayfasında gördüm ve okulumuzun psikoloji kulübünde paylaşıldı. Oradan öğrendim.
Vallahi çok memnun olduk. Arkadaşlar lise öğrencisiymiş. Peki nasıl buldunuz? Beğendiniz mi etkinliği? Nasıl gidiyor sizce?
Evet, beğendik. Organizasyon olarak da, akademisyen olarak da konuşmaları da çok güzeldi. Konuşmalar bizim için, herkes için yararlı bir program gerçekten. Teşekkür ederiz.
Ben de çok beğendim. Akademisyenin konuşması olsun, insanlar olsun. Sessizlik, ortam falan gayet güzeldi. Çok güzel bir etkinlik.
Teşekkür ediyoruz röportaj için de geldiğiniz için de. İyi dinlemeler. Şimdi yanımızda destek ve ikram ekibinden arkadaşlarımız var. Önce soralım, sürece nasıl hazırlandınız, neler yaptınız?
iki üç gün öncesinden başladık önce hazırlıklara. Dekorasyon olsun, farklı ya da böyle hazırlıklar olsun, bunları yapmaya başladık. Son günler biraz daha hızlandırdık. Bayağı yorulduk da. Ama tabii onun eğlencesi bu yorgunluğu atlatmamıza yardımcı oluyor. Bugün de ben ikramdayım, arkadaşlar da destekte. Belki bilenler bilir, ikram destek böyle çok şeydir birbirine. Koordineli çalışırlar yani. O şekilde şimdi de çalışıyoruz. Birazdan başlayacak programımız.
Burada olduğumuz için, bu ekibin parçası olduğumuz için çok mutluyum. Psikotalks'a hoş geldiniz diyorum.
Hoş geldiniz. Peki son kez İ P K mikrofonlarına söylemek istediğiniz bir şey.
İyi ki buradayız, iyi ki burada olmuşuz ve umarım olmaya da devam ederiz.
Burayı seviyorum. <laughs>
İyi ki İstanbul Psikoloji, iyi ki İ Ü P K.
Şu an yanımızda İ P K ile alakası olmayan bir kedi var ama ona da sormak istiyorum. Etkinliğimizi nasıl buldun? Konuşmasını istiyorum ama bana karşılık vermiyor. Bu kadar. Bence beğendi. Biraz ona mama vereceğiz şimdi çünkü mama kumbaramız da şu tarafta. Ona da isteyen mama katkısında bulunabilir.